Annem bana dün geceden sabaha kadar dedi namaz kıldım oğlum dedi. Dizlerim ağrıyor, üstüne oturamıyorum dedi. Benim ettiğim dualar dedi. Sana bak ya, insan duygulanıyor.
Başladı gibi. Şimdi bir sol geldi. Sol çek e, kroşe burada. Etkili ikili kombinasyon. Sol aparkat, bir sağ daha geldi.
Aparkat.
Yıkılmak üzere Rafael Cerqueira ve bitiriyor.
İşte bu kadar İbo.
Mark Goddard.
İşte bu kadar.
Mark Goddard araya giriyor.
İşte bu kadar.
Bitiriyor İbo Aslan. İşte bu. İşte bu. U F C'deki ikinci maçını da knockout'la kazanıyor İbo.
Tertemiz.